Bekir Tosun.
Ekiplerimiz Düzce ili genelinde rutin kontroller yaptığı esnada Akçakoca Caddesi üzerinde dilencilik yapan bir şahısla karşılaştı. Şahsı aldık, karakola getirdik. Yapılan üst aramasında şahsın üzerinden 11.810 TL para çıktı. Tabii biz de buna şaşırdık. Dilencilikte ilk defa bu kadar yüklü miktarda bir paraya denk geldik. Vatandaşlarımızdan bu konuyla ilgili taleplerimiz de şudur. Kesinlikle dilenciliği meslek haline getirmiş şahıslara para vermesin.